Ee, şimdi biz e, burada kızlar varmış galiba. E, kanka ben bir şey göremiyorum. E, bir tanesi kör çıkıyor, oğlunu alıyor, çalıyor falan. Ne yani burası? Anlamadım ben bir şey.
Arkadaşım siz yarışmaya gelmediniz mi?
Arkadaşlar.
Evet.
Ne, ne yapmaya geldiniz siz buraya?
E, şimdi ben dedim anlamıyorsun galiba. Kafanda bir şeyler var senin, sorunun var galiba.
Neyse benim kafamda bir şey var. Sende oluyor. Hadi geç onları, devam et.
Ee, görmüyorsun galiba. Ben Reina'dan geliyorum buraya. Farkında mısın? Al dostum sen konuş.
Senin kim kafamda ne oldu böyle?
Hey, ben bu pisliklerle uğraşamayacağım.
Bizi aşağılayamazsınız. Arkadaşım on metre geride sirk var. Ben sizi oraya göndereyim. Palyaço arıyorlarmış. Orada eğlenin. Sizin yeriniz burası değil. Sizin yeriniz burası değil arkadaşlar. Ben sizi dinlemek istemiyorum. Dinlemek istemiyorum.
Hey bir dakika dostum. Şşt.
Tamam tamam uzatma oğlum, tamam.
Oo, oğlum falan bunlar güzel ya.
Şimdi ben arkadaşıma katılmıyorum, gerçekten beğeniyorum sizi. Şimdi bir dakika bir dakika bir dakika dur bir. Şimdi arkadaşlar gerçekten böyle modayı takip ediyorsunuz, farkındayım.
Evet.
Üzerinizdeki o ipler falan hiç böyle yakışmamış ama.
Hey, herkesin kendi stili var dostum.
Tamam tamam.
Ayağındaki karga burun da peki senin? Hey. Uzat ayağını hadi göster. İğrenç bir şey ya. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum.
Şimdi ben senin üzerindeki yorumların gerçekten tersine döndü. Şimdi sen benim ayakkabıma niye taktın, ben onu anlamadım.
Ya dostum burası Türkiye. Çağdaş bir yer. Sen giymişsin kovboy ayakkabısı ya.
Biz Yenice'deyiz ama.
Al dostum ben uğraşamayacağım bunlarla. Pislik herifler.
Seni alalım arkaya o zaman. Alalım seni arkaya.
Kimsin ulan sen? Kimsin? Koylu.
Alalım seni arkaya.
Kimsin?
Alalım seni arkaya.
Anne! Ağzımda kaçtı ya.
Arkadaşlar size kibar da yani kibar konuşmayacağım.
Bir dakika. Bir sen kalmışsın konuşmadın, konuş sen de evet.
Kibar konuşmayacağım size.
Bir dakika.
Çünkü siz bunu hak etmiyorsunuz.
Bir dakika. Arkadaşın diyor ki. Arkadaşın diyor ki. Ben bir şey demiyorum dostum ha.
Zibilisin sen.
Kimsin ulan sen? Kimsin? Koylu. Sisini. Anne ağzıma kaçtı ya. Dostumu görüyor musun? Bizde o stiller de var yani.
Bakın siz siz Türk genci gibi değilsiniz. Siz zibilisiniz. Zibili. Çekil gidin buradan.
Dostum buranın sen misin yöneticisi?
Ha benim, ne olacak? Şş, arkadaş ne bu?
Bak.
Nüfus cüzdanını falan bırakın, geçin şarkınıza. Burada
Bir tane uzun boylu deve de var orada. Bir dakika, bir dakika. Dostum oraya gidebilme ihtimalin var mı?
Yok yok gelemezsin. Geçtiğin an sıfır.
Bir dakika.
Bak geçme şu.
O kadar dikenin içinde bir gül kalmış orada. Onu ayağa alabilir miyim? Kalkabilir misiniz hanımefendi?
Kesinlikle hayır, kalkmayacağım.
Dostum.
Bu mu? Neyse senden bahsediyor.
Evet.
Arkadaşlar şarkıya geçin.
Ya.
Siz şarkı söylemeyin, bir dans edin. Ver bakalım. Daha sonra yorumsuz artık geri dönerler.
İkin...
Ne yapmak istiyorsunuz? Şarkı mı? Kes bir dakika, kes. Ne söyleyeceksin?
Çikita muz. Biz, biz ekolümüz olarak Ajdar abi görüyoruz. Süperstar Ajdar, süperstar. Alihan'ı da kınıyoruz. Kınıyoruz Kel Alihan. Ama ilk baş bir şey söyleyeceğim ben.
Evet çocuğum hadi şov yapma, ne yapacaksan yap bakayım hadi.
Ee, kimle konuşacağım?
Polemikler yaratıyorsun sürekli.
Tamam dostum, son bir şey söyleyeceğim. Ee, az önce kör bir arkadaş çıktı galiba.
Evet.
Ben bunu Fransa'dan aldım. Onu bağışlamak istiyorum arkadaşımla ona.
Kör arkadaşımız için.
Yani biz Türk'üz.
Amacın ne? Şovun ne yani? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Ya diyorum ya kanka, kızlar var dediler bana burada.
Ha, kızlar var diye bakıyorsun yok. O zaman arkana baka baka gitmeni tavsiye ediyorum.
Yok, hepsi sizin gibi saplar var bir tek işte.
Hiçbir şey yapma. Hiçbir şey yapma. Hadi bakayım. Arkana baka baka git.
Bence bence biz bu mikrofonu burada bırakıyoruz.
Hadi.
Jüriyi de hiç.
Layık olanı yaparsın. Bir daha da gözümüze görünmeyin.
Sizi, sizi kınıyoruz. Sizi kınıyoruz.
Bir şey soracağım arkadaşım bakın. Size fındık fıstık atmak serbest mi ya? Böyle kafesten size atmak serbest mi? Onu bilelim, ona göre davranalım.
Çok komiksin ha ha ha.
Hadi canım hadi. Güle güle.
Aşağılık.
Hadi bay bay.
Çocukların üzerine bu kadar gitmeyin.
Hey bebek, çok güzel konuştu.
Bence e, gayet güzeller. Giyinişleri, tarzları. Ben çok beğendim.
Evet.
Çok güzel.
Hey hey bebeğime asılmayın lütfen. Şalım.
Peki sizden bir şarkı alabilir miyiz?
Gel kardeşim ya, söyle.
Bunları utandırmanızı istiyorum. Ben arkanızdayım.
Herkes bize eşlik etsin ama herkes.
Ve bu arada e, Reyna'nın sahibi Muhammed abiye selam söylüyorum. Dün gece içkileri fazla kaçırmış, neyse.
Çikita muz, çikita muz,
Çikta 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 çiki çiki çikita çikita muz.
Arkadaşlara bir alkış.